Sıfırdan animasyon yapım derslerine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir animasyon ile karşınızdayım. Şimdi iki tane böyle leylek karakterimiz var. Bu karakterlere güzel bir hareket verelim. Önce bunu bir yön için tayin edelim, dönüştürelim. Yatay çevir diyelim. Evet. Şimdi bu leyleğimiz uzaktan geliyor olsun. Bir noktadan. Şuradan başlıyor olsun. Bitişinde, yani on beşinci saniyede bu leyleğimiz, leyleğimiz burada ve büyük halde olsun. Evet. Geri dönelim. Tümünü seç diyelim. Klasik ara unsur diyelim. Bakalım nasıl olacak. Evet, bu da bu şekildeydi. L, Z, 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 Z diyelim. Evet, leyleğimizi tekrar takip edelim. Tekrar zaman çizelgemizden leyleğin hareketini başlatalım ve güzel animasyon ortaya çıksın. Gördüğünüz gibi leylek son bitiş çizgisi neresi verdiysem oraya doğru gidiyor. Şimdi alttaki şu karakterimizi de zıplatalım. Bunu biraz ufaltalım. Sonra bunu ufalttıktan sonra klasik bir ara verelim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi buna leyleğimize şurada bir konum olsun. Araya da bir ara hareket olsun. Ara hareket oluşurken ara hareket oluşurken heh, zaman çizelgemizi tekrar açtık. Ara hareket oluşurken şöyle hareket hızı falan burada.
Burada olsun. Bu çizelgede burada olsun. Bu çizelgemiz de zaman çizelgesinde de burada olsun. Şimdi kuşumuzu öyle bir şey yapacağız ki eğdireceğiz. Pardon. Tekrar tutalım. Şunu şöyle açalım. Ve tekrar izleyelim bakalım nasıl olacak. Evet, güzel bir animasyon örneği oldu, ortaya çıkıldı gördüğünüz gibi. Şu katmanları silelim. Katmanları silelim. Ve katmanları silelim. Başka bir sahnemize geçelim bu sefer. Başka bir hikaye yazalım. Şimdi bir taraftan şu dövüşen adamı seçelim. Elinde taş devrine kalma çekiçle. Bu adam ne yapıyormuş ona bakalım. Bir hareketini inceleyelim ilk önce. Yürüyor. Şu Şunu ölçüleri biraz düşürelim. Taş devrine alan kalmanın. Özellikler kısmından sahnemizin arka yüzünü değiştirelim. Şimdi varlıklar kısmından da Square varlık koyalım. Evet. Square varlık kaldırırken bunu dönüştür diyelim. Detay çevir. Biraz kısalım. Yanlış yaptık. Bu noktamızı buradan alıp buraya koymamız lazım. Evet, şimdi oldu. Şimdi iki noktanın yaptığına bakalım. İkisi de birbirine yürümeye çalışıyor ama bir türlü buluşamıyorlar gördüğünüz gibi. Karakterlerimizi biraz daha şöyle yapalım. Ee, pardon. Şu noktada olsun. Şu nokta başlangıç olduğu için şu noktadan gelsin. Buradaki karakterimiz de ufaltalım. Şu noktadan gelsin. İki karakter ortada buluşacak. Zaman çizelgemizin son noktasında karakterlerimiz ortada olsun. Yukarıdaki karakter de Ortada olsun. Şimdi bunlara bir klasik ara oluştur, klasik ara oluştur diyelim bakalım. Videomuzu izleyelim. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Derste anlattıklarım bu kadardı. Animasyonda devrim için buradayız. Eğitim için buradayız. Şimdi sağ tarafa tıklayalım. Katmanları sil diyelim. Katmanları sil diyelim. Sonra kaydımızı kapatalım. Yeni derste görüşelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.